Gelen, düzeltilen, işte Gökhan Bey'den geçenler, sizden tekrar gelenler. Ben tam pek algılayamadım. Ee, yani şu anda anlattıklarınızı değil de hangi say- e, dönemdekini zahmet olmazsa incelemişsiniz ama tekrardan incelememek şeyle tekrar bir mail atabilir misiniz? Yani o haliyle bana yani karıştırmayayım, e, isabetli bir şey yapmış olayım diye.
Tabii tabii atarım. Atarım, hiç merak etmeyin. Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Marmara Sanat
Teşekkür ederim.
Tamam.
Yazarlık Atölyesi.
Atarım, merak etmeyin. Tamam. Pekala arkadaşlar. Görüşmek üzere tekrar diyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Herkese iyi akşamlar.
Yani tekrar bir haber, tek
Ee, son olarak şey, arkadaşlar daha önce giri, giriş
bir haberleşmek mi? Haber,
Yani
Bugün bugün Kamuran Bey'den bir tane şarkıyla bitirseydik.
hikayesinde itiraz etmişler.
Hımm.
Kamuran Bey'den.
siz bilirsiniz.
Tamam, di dinliyoruz biz sizi.
Şöyle yapalım. Ben önce şunu göstereyim.
Evet, çok güzel.
Cem Karaca'nın Gülhane Parkı konserlerinde giydiği kendi şapkası.
Evet. A!
Evet.
Ay, çok harika bir şey.
Eşinden, eşinden, eşinden bana verilen bir şapka. Bunu bu şekli hatırlayacaksınız bazı konserlerde.
Ay, çok güzel.
Bende kahve fincanı var, rakı kadehi var, not defteri var, kalemi var, eşarbı var.
O!
E, tabii bunun yanında ve bunun yanında Barış Manço'yla ilgili tabii daha fazla şeylerimiz var.
Bayağı eşyası var.
Mesela bu var.
Instagram'da canlı başlatıyorum hocam.
Ay, çok güzelmiş gerçekten.
İs-
A, harika. Bayıldım buna. Ne kadar şanslısınız, harika.
Evet.
Instagram'da canlı başlatıyorum o zaman.
Şimdi e, birazdan birazdan şeyi açacağım.
Tamam.
E, bu bin dokuz yüz doksan dokuz senesindeki vefattan sonra ben Alanya'da bir tatil köyünde Barış Manço günü yapmıştım. Bütün medya beraber. Çok tesadüf o gün Alanya'da Konaklı orası on, on kilometre kalan. Alanya'ya giden rahmetli eşim bunu bir vitrinde görmüş.
Evet.
Yanındaki koşuyor. Yanındakiler demişler ki koşma, nereye koşuyorsun trafikte? Deli deli gitmiş koşmuş. Girmiş içeride bu yirmi senelik bizim.
<chuckles>
Hımm.
Ay, çok güzel, çok güzel. Gerçekten çok kıymetli hepsi.
İsterseniz bir tane ondan söylerim, bir tane de Cem Karaca söylerim isterseniz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Dinliyoruz.
Bir dakika bekliyoruz. Bir hafif altyapı hazırladım da.
Cem Karaca'ya da çok benziyorsunuz da fizik olarak ama ondan daha yakışıklısınız.
Kime? Kimden?
Cem Karaca.
Herkes bir başka. Bir dakikanızı rica ediyorum. Bir karışıklık oluyor.
Aux input mode.
Hazırlamıştım ama maalesef istediğimiz gibi olmadı. Bir dakikanızı rica edeceğim. Karışıklık var. Hayır, altyapıyla beraber çalmak daha güzel olacak diye.
Elbette, bekle yani bir dak şey, bir şey değil, bekleriz.
Tamam.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bu arada Kazım Bey'e bir şey soracaktım. Iıı
Buyurun. Buyurun.
Sizin kitabınızı okudum da, eee, dün. Orada en son hikâyede Patrick Patrick var ya aaa, Patrick sizin gerçek yaşamınızda var mıydı Kazım Bey?
Evet.
Tamam.
Emm, vardı.
Hımm. Tahmin ettim biraz, evet.
Evet. Açılmıyor hocanım.
Music play mode.
Sesiniz ge Sesiniz, eee, olmadı.
Vardı hocanım. Tanıdığım birisiydi, evet. Tanıdığım birisiydi.
Çok beğendim, çok güzel Kazım Bey kitap. Gerçekten. Londra'yı da biraz anlatmışsınız ama çok değil.
Sağ ol.
Daha çok Kıbrıs'ı anlatmışsınız. Londra'yı çok az anlatmışsınız.
<unintelligible>
Benim mesela Hoş Bulduk İstanbul'da ben Londra'yı çok anlattım. Metrolarını, sokaklarını
Evet.
evlerini, oradaki insanları.